Günaydın arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Isırgan topluyoruz. Bakın öyle bir tazelemiş ısırganlar ki. <gasps> Bakar mısınız?
Oh, elim yandı.
Nuray topluyor. <laughs> Paçaları niye sıvadın? Isırgan bacakları yer.
Pijamam çamur olmasın.
Pijamam çamur olmasın diyorsun ama ısırganlar seni de öper.
Ay.
Haberin var mı?
Kızlar. Isırgana bak. Sağlık konusunda çok iyi.
Nuray tarifini ver.
Haşla. İnce ince doğra. Pırasayla kavur. Yemeğine. İçine de patates yemeği de kat, patates de katıyor. Miktardan çekiyorum. Mısır unundan kavuruyorum. Pırasa.
Oh.
Süper oluyor ya. Yemin ediyorum var ya, bütün kanser hastalıklarına birebir.
Arkadaşlar ben de bir ısırgan tarifi vereyim size. Ee, ben bunu aynı e, madımak gibi pişiriyorum. Şimdi madımak nasıl onu da bilmiyoruz diyeceksiniz. <laughs> Bolca soğanı doğruyorum minik minik, kıyıyorum. Ondan sonra soğanlar pembeleşene kadar kavuruyorum.
Soğan değil, pırasa, pırasa.
Sonra ben pırasa yapmıyorum, soğanlı yapıyorum. Sen, benim tarifime niye karışıyorsun Nuray? Sen tarifi verirken ben karıştım mı?
Ben Orduluyum, sen Sivaslısın.
<laughs> Tamam, ben kendi tarifimi veriyorum. Bekleyin durun. <laughs> Nuray, ben kendi tarifimi veriyorum.
Tamam ver tatlım. Rabia çok iyisin be. Seni sevmeyen ölsün be.
<laughs> Sen de beni sevmiyorsun.
Seviyor mu be? Sevmesen ben anne işi mi?
Evet, dört gündür bende Nuray. Dört gündür kaynatıyoruz vallahi. <laughs> Değil mi Nuray?
He, dedikodu yapmıyorum ama.
<laughs> Bizde dedikodu yok. Bizde gırgır, şamata, yeme, içme, börek, çörek. Neler yaptık neler Nuray'la, çekmediğimize bakmayın.
Çok güzel burası ya. Allah canıma Rabia var ya, güzel bir yerde yaşıyor vallahi. Hastalığın olsa burada geçer.
<laughs> Arkadaşlar çok kaynattık konuyu. Ben şu ısırganın tarifini size vereyim.
Oh.
Soğanları minik minik doğruyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Isırganları da doğruyoruz. Gelişi güzel, çok kalın ince fark etmez.
Kansere birebir.
Ee, doğrayıp kaynar suya bastırıyoruz. Sonra bol suda yıkıyoruz.
İnce ince doğra.
Ondan sonracığıma e, soğanlar pembeleşince içine birazcık kıyma katıyoruz. Güzelce kıymalı kavruluyor. Salçasını, baharatını istiyorsanız koyun.
Kıyma gitmiyor buna.
Ondan sonra bol yine yiyin. Hatta ben içine körmen koyuyorum. Bizim Sivas'ın körmeni.
Et dünyanın parası lan. Ona
Ben körmen koyuyorum. Körmenli çok güzel oluyor arkadaşlar. Dolu dolu ısırgana bakın.
görme.
Isırgan isteyen de bu arada Dereseki'ye gelebilir. Bak benim bahçemde. Evim burası. Bahçem burası.
Çok güzel ya.
Bu tarafa hiç hayvanlarım gelmez, girmez.
Burası doğası.
Benim sebze aldığım yere hiç bir tane köpeğim bile yaklaşmaz.
Gel. Köpek insanlardan iyi.
Yok yani şey yapmaz. Ben onun ağzını burnunu öpüyorum ya.
Hayvanlar insanlardan iyi.
Ben Duman'ın ağzını burnunu öpüyorum. Sen görüyorsun Duman'ı nasıl sevdim. Bak beni öp diyorum, geliyor yüzümü öpüyor. <laughs>
Ordunun dereleri akar karı, Vermem seni ellere, orada üstüme kalsa sürmelim aman.
Evet.
Vermem seni ellere, orada üstüme kalsa sürmelim aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim.
Elleri yandı.
Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman.
Allah Allah.
Allah! Elim de yandı, coştu. Yandı su.
Sen türkü söyle, bacakların ellerin yanması geçer. Burayı toplamak, buradakiler çok güzel. Minikleri var ya.
Çok yaktı. Ben köy şey var ya.
Çok tazelerini al.
Benim oğlum getiriyor böyle şeyleri. Havaalanından. Ha ben bir kere getiririm bundan. Uh, yandım anam, yandım.
Yananı görür Allah.
Evet. Yananı görüyor Allah.
Biz bu arada daha pijamalarlayız bakın arkadaşlar. <laughs> Yataktan kalktık, kahvaltımızı yaptık. Pijamaları değiştirmedik vallahi.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Ee, Sivas söylemesi olmazdı tabii ki.
Vallahi yandı ellerim, billahi yandı.
Hadi hadi boş ver, Sivas'ı söyle.
Yok ya. Boş ver Sivas'ı. Ha, ben Orduluyum.
Bak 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 bak, yanında bir Sivaslı var, dikkat et ha.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, yıkılıp ziyan olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni beni, sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni beni, kimsesiz mezar olsaydım olsaydım.
Arkadaşlar şimdi ben de ısırgan toplamaya başlayayım.
Hadi.
Ben de toplayacağım. Evde pişirirken videomuza devam ederiz.
Yaktı beni be.
Aldı gidiyor yine arkadaşlar. Eve girip ısırgan tarifi verecektim ama <laughs> Nuray'ın yapacağı işler varmış.
Nereye alayım? Hmm, patlıcanlara da. Bak bayanlar, bak bunlardan turşu oluyor bak.
Çiçekli olanlara dokunma Nuray.
Niye?
Çiçekli olanlara dokunma, onlar daha döker. Kar yağana kadar döker.
Dur dur.
Yaprağını alma çiçeklerin.
Ya şimdi bu benden alayım ama.
Çiçeklerini toplama, çiçeksiz olanları topla.
Ama bu da hep öbürü sararmış.
Yeşilleri var.
Gökçe'ye toplayayım kardeşim.
Topla topla.
Bu kendim için değil de Gökçe için.
Turşu yapacak yapraktan.
Turşu yapacağım. Kara lahanayla karışık yapacağım. Bak abi kozaklarıyla var ben yapacağım. İşte bunda çiçek yok. Zaten çiçekli güzel oluyor onun şeyi. Bunu kaynamdan kocam top, temizler bunları. Rabia bir böyle topluyor yerde. Apon dedi karıya bir.
<laughs> Şimdi sen topluyorsun. Arkadaşlar patlıcanlarım artık soğuk yakıyor. Bunları toplayayım, akşama bir yemek yaparız. Daha artık bitmiş. Daha olmaz artık. Soğuk, çok soğuk vallahi. Ha. Abo. Abo, fırtına var, fırtına.
Ne güzel kaşığı.
Güzel mi esiyor? Ben dondum. Sobam yanıyor benim, ne güzel.
Güzel.
Al.
Anne minik minik.
Minnak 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 minnak.
Minnak minnak.
Kızlar yediniz mi bunun turşusunu hiç?
Vallahi var ya, Kur'an çarpsın pancarla karışık yine yapıyor. Öyle bir güzel oluyor ki. Benim kızım bayılıyor. Ben onun için geldim buraya bunu toplamak. Sen bunu YouTube'da da var ya gösteriyor. Karadeniz pancar şeyi nasıl yapıyor.
Ben bilmiyorum bunun turşusunu.
Aha şu yeşillerinden topluyor. Ya bu hava şey olmaz ki abi.
Çok soğuk, çok soğuk. Oo.
Kar yağacak.
Vallahi çok soğuk kızlar, kızlar. Hadi gidelim de lahanama bir bakalım, kıvırcığıma bakalım ne durumdalar. Yağmur çok yağdı ya, terlikten çıktım batıyorum. Burada kıvırcıklarım var. Kıvırcık gene alacağım, dikeceğim arkadaşlar. Burada lahanalarım var. Hatta burada lahana fidelerim var, dikilecek gene. Rokalarım var. Bakın burası hep lahana. Bu taraf pırasa. Pırasalarım canlanmaya başladılar artık. Büyümeye başladılar. Ano, annesi kurban olsun bunlara. Allah'ım, Allah'ım. Bunlar pırasa olmuş teyzeleri. Bakın, bakın, bakın. Pırasa olmuş bunlar kızlar, bakın. İşte ben böyle mutluyum. Bakın bunlarla ben mutluyum böyle. Benim mutluluğum burası. Benim neşe kaynağım burası. Gördünüz mü şunları? Rokalarıma bakın. Yağmur çok yağdı ya, sel gitmiş bayağı. Aman. Kıvırcık gene alacağım arkadaşlar. Şuraya doğru hep belleyeceğim. Kıvırcık dikilecek buraya. Kıvırcık fazla dikmedim çünkü.
Pazılarım da var. Bakın pazılarıma. Oh, bunun yoğurtlaması çok güzel oluyor. Ben onu çok seviyorum. Arkadaşlar bunun yemeği oluyor. Bakın buna biz koyun gözü diyoruz. Bunu da aynı madımak gibi pişiriyoruz. Çok güzel yemeği oluyor. Bahçemde bayağı var bunlardan. Toplayıp yemeğini pişireceğim. Hani o pazıma bakın teyzeleri, pazılarıma bakın, pazılarıma, pazılarıma. Ay, çok soğuk. Ben gideyim şuradan iki şey bakayım var mı? İzmir çileği. Bir bakıp da geleyim. Arkadaşlar geçen e, iki gün öncesi kuyunun içindeki motorumuz yandı. Allah'tan e, bizim kuyu yapan abi de motor varmış, getirdi, taktı. Ondan idare ediyoruz. Yoksa iki gün susuz kalmıştım. Bakalım bitti mi? O kadar yağmura bitmiş olabilir. Ama çok yedim ben bu sene. Var mı? Bitmiş kızlar İzmir çileği. Size de gösterecektim ama bitmiş vallahi. Aa, şurada bir tane gözüküyor bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. iki üç tane var. Ama şeyi çok. Yeşili çok var. Herhalde kızarır. Herhalde kızarır. Bu sene ben çok yedim. O kadar güzel oluyor ki bu. Bakalım bunu Nuray biliyor mu? Hadi gelin Nuray'ın tepkisini ölçelim. Bunu biliyorum. Bakalım Karadenizliyim deyip duruyor. Bakalım gerçek Karadenizli mi? Benim duman. Benim oğlum. Bakalım Nuray bunu bilecek mi? Nuray! Bu ne?
Ne? Bakayım. Bilmem. Ne? Çilek bu.
Ne çile?
Orman çileği.
Al ye.
Ay şeker. Nereden aldın kız?
Oradan.
Çok güzel.
Gel hadi muşmula da toplayalım şey.
Bitti.
Neydi?
Rabia bundan bir tane söktüm eve gideceğim.
Eve mi dikeceksin?
Bu cinsi güzel.
Kız o da olur mu?
Olur. Kışı saklayacağım onu.
İyi, poşet geçir.
Ha. Bu yeter. Ha bu fidan nereden alayım?
Fideni ayrı poşete koy.
Aha bunu aldım.
Çiğneme, çiğneme. Çiğneme, kıvırcık var önünde.
Yok lan.
Fazla aldım sana.
Sıklarından al, seyrekle şey olsun.
Seyrek yapayım ha.
Basma lan, fidelere bastın.
Basmadım tatlım ya. Ay basmış.
Bastın.
Ayak.
Fidelerimi ezme, gebertirim seni.
Yine lazım olacaktı.
Ha? Sen nereye dikeceksin?
Bak. Belediyenin bahçesine. <laughs> Bahçe mi var ki? Senin gibi şanslı değilim. Ha yeter. Bu yeter. Şu fidemi de nasıl yapayım Rabia?
Hadi gel götür.
Şöyle şu bahçede. Ormanların gümbürdüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ne kadar güzel lan. Şu güzelliğe bak ya.
<laughs> Evet, benim burası güzel.
Açtı. O köyden gelme olduğu için insan her şeyi heves ediyor. Töngel açtı töngel mi?
Yani. Şurada.
Orman töngeli.
He. Töngel yemeğe gidiyoruz arkadaşlar, tabii varsa. Komşulardan bize kaldıysa.
<laughs>
Biz çok seviyoruz, gelip gelip yiyoruz.
Orman yanmasa şurayı komple yakacak. Tertemiz olacak.
Ha, ondan sonra benim evde içinde yansın.
Rabia be.
Hani nasıl yiyeceksin, nasıl toplayacaksın? Çok var evet.
Ama yiyemeyiz ki. Ha iyi. Ay çok tatlı.
Hop, ey biraz daha.
Ay. Al kız alın.
<laughs>
Vallahi çok süper tadı var.
Bakın olmuş. <laughs> Hmm.
Dokun ki. Vallahi parayla alamadığımızdan değil ha. Ağacından toplama daha tatlı oluyor.
Buradan gelip ben yiyorum hep zaten.
Ah Rabia yakın olsa her gün gel.
Hmm.
Allah razı olsun devletimizde. Bana beleş kartım var. Aha.
Arkadaşlar <laughs> telefon elimden düştü, o yüzden konu gitti.
Aa, gel beri olsa var ya hep gidelim.
Ee, Nuray rahatsız olduğu için engelli kartı var arkadaşlar. O yüzden onu demek istiyor. Hani otobüslere bedava biniyor ya, onu diyor.
Gel beri gel beri.
Onu demek istedi yani. Hava bak.
Ağaçta çok var ha. Bunda yukarıda ne var be?
Ben yiyorum. <laughs>
Hem Rabia kestane ağaçlar dipleri var mı burada?
Ormanın içine giremeyiz, domuz çıkar.
Ha.
Bakın yağmurda nasıl sel gitti, görüyor musunuz buralardan?
Ah.
Ben habire de yiyorum.
Bakayım.
Bak.
Vermiyorum sana.
<laughs> Al dedi.
Çok güzel.
Ondan sonra diyor ki vermiyorum sana, çok güzelmiş dedi. Ağzına ben de elimi açtım böyle verecek diye. <laughs> Vermedi. <laughs>
Güzel mi? Niye vereyim?
Nuray odalı, ey bak odalının tepesinde çok var.
Ha.
Dur telefonu kapatma, yardım edeyim. Eydik odalı aldık.
Abi işte bugün gezelim köpek gibi.
<laughs>
Bugün çok güzel hava.
Nuray gezmek istiyor. Ormana doğru çıkalım hadi.
Sabah sabah arkadaşlar yiyoruz. <laughs> Mis gibi mis. Vallahi bu çok güzel. <laughs>
Ben şişko yiyeyim değil mi ki?
Zayıflatamadım kaç gündür burada. He?
Çarşamba geldi.
Hepsini batırmış. <laughs> Çok güzel geçti vallahi arkadaşlar.
Evet ya.
Dün Nuray'ı evde yalnız bıraktım. Benim işlerim vardı dışarıda. Onları hallettim geldim. Geldim ki evde yemeğim hazır. Kahvaltım hazır, sofram hazır. Oh. Oturdum yedim.
Ha ha. Geçen şey burada.
Ne?
Çilek yedim ki.